Herkese merhaba. Bugün masamızda tarım sektörünün devlerinden Türk Traktör var ve son finansal sonuçları piyasaları epey bir sarstı. Gelin şimdi bu rakamların ardında ne var hep birlikte bakalım.
Evet, başlayalım. İşte o herkesin konuştuğu manşetlere çıkan rakam. Net kârda geçen yıla kıyasla tam yüzde yetmiş yedilik, evet yanlış duymadınız, yüzde yetmiş yedilik devasa bir düşüş. Ya bu öyle sıradan bir gerileme falan değil, resmen bir alarm zili çalıyor. Peki ama ne oldu da işler bu noktaya geldi?
Bu sorunun cevabını bulmak için şöyle bir yol haritamız var. Önce bu ilk şokun ne anlama geldiğine bakacağız. Sonra satışlar neden bu kadar düştü onu bir deşeceğiz. Karlılığı aşağı çeken diğer faktörler neymiş? Borç yükü bilançoyu nasıl etkilemiş? Bunları inceleyeceğiz. Ve en sonunda da peki bundan sonrası için ufukta ne görünüyor ona bir göz atacağız.
Hadi başlayalım o zaman ilk şok dalgasıyla şu meşhur yüzde yetmiş yedilik düşüşü biraz daha somutlaştıralım.
İşte asıl can alıcı nokta tam da bu ekranda. Bakın, şirketin net kar marjı, yani her yüz liralık satıştan sonra kasasında ne kadar kar kaldı. Geçen yıl bu oran yüzde yedinin üzerindeymiş, gayet sağlıklı. Ama bu yıl yüzde iki buçuğa kadar inmiş. Bu, karlılıkta gerçekten çok ciddi bir erime yaşandığı anlamına geliyor.
Peki karlılık neden bu kadar eridi? Genelde bu tür sorunların başlangıç noktası satışlardır. O yüzden şimdi gelin gelirler nereye gitmiş ona odaklanalım.
Grafikte zaten çok net görüyorsunuz. Satış gelirleri geçen yılın aynı çeyreğine göre tam yüzde otuz dört oranında azalmış. Bu piyasanın beklediğinden de kötü bir performans, bunu da belirtmek lazım.
Ve bakın bu grafik meselenin sadece fiyatla ilgili olmadığını, asıl sorunun hacimde olduğunu gösteriyor. Şirket yılın ilk dokuz ayında sattığı traktör sayısında yüzde kırk birlik bir düşüş yaşamış. Yani neredeyse yarı yarıya daha az traktör satılmış. Bu çok ciddi bir rakam.
Ama bu kadar olumsuzluğun içinde küçük de olsa bir umut ışığı var. O da ihracat. Yurt içi pazar yüzde otuz altı gibi ciddi bir oranda daralırken şirket ihracattaki payını arttırmayı başarmış. Gördüğünüz gibi ihracatın toplam cirodaki payı yüzde yirmi üçlerden neredeyse yüzde otuz dörde tırmanmış. Bu da şirketin yurt dışı pazarlardaki gücünü gösteriyor.
Tamam, satışlardaki düşüşü anladık ama hikaye burada bitmiyor. Şimdi yapbozun bir diğer kritik parçasına geçiyoruz. Çünkü karlılığı kemiren tek şey satışlar değil, maliyetler de fena halde can yakıyor.
İşte bu grafiğe gerçekten çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Bu inanılmaz bir tablo. Geçen yıl borçlanmanın maliyeti satışların içinde neredeyse yok denecek kadar azmış. Sadece yüzde sıfır virgül sıfır iki. Ama şimdi finansman giderleri elde edilen her yüz liralık gelirin neredeyse on üç lirasını alıp götürüyor. Yani brüt karın devasa bir kısmı daha cebe girmeden borç faizlerine gidiyor.
E hal böyle olunca, yani satışlar düşüp maliyetler bu kadar fırlayınca bunun bilançoya yansıması kaçınılmaz oluyor. Ve bilanço tarafında da karşımıza çıkan en büyük başlık borçluluk.
Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor. Şirketin net borcu, bakın sadece dokuz ayda neredeyse üçe katlanmış. dört milyar liranın altındayken on milyar liranın üzerine fırlamış.
Peki, bu kadar borç ne kadar riskli? Bunu ölçmek için finans dünyasında sıkça kullanılan adeta bir tehlike göstergesi diyebileceğimiz bir oran var. Bu oran, bir şirketin borcunu kazancı ile ne kadar sürede ödeyebileceğini gösterir.
Ve işte o tehlike göstergesinin geldiği nokta. Geçen yıl sıfır virgül üç gibi çok ama çok güvenli bir seviyedeyken şimdi bu oran bir seksen beşe sıçramış. Bunun Türkçesi şu: şirketin borçları o borçları ödeyecek olan kazancından çok daha hızlı artıyor. Bu da finansal riskin arttığının en net işareti.
Ve bu baskıyı daha da arttıran bir başka detay var. Şirket bu dönemde nakit yaratamamış, tam tersine nakit yakmış. Yani operasyonlarını devam ettirebilmek için kasasından yedi yüz yirmi dört milyon lira çıkmış. Bu da o büyüyen borç yığınını eritmeyi haliyle daha da zorlaştırıyor.
Evet, bugünkü tabloyu detaylarıyla gördük. Peki ya yarın? Ufukta ne var? Görünen o ki mevcut fırtınaya yeni rüzgarlar da ekleniyor.
Bakın bu çok önemli bir gelişme. Çiftçilerin traktör alırken kullandığı özel kredilerin faizleri sadece bir ay içinde yirmi ikilerden neredeyse yüzde otuz üçe fırlamış. Bu da demek oluyor ki çiftçi için yeni bir traktör almak artık çok daha maliyetli. Bu durum talebi daha da baskılayabilir. Şirket yönetimi de bu yeni gerçekliği görmüş olacak ki yıl sonu hedeflerini aşağı çekmiş. Tabloda net bir şekilde görüyorsunuz hem Türkiye genelindeki traktör pazarı beklentisini hem de kendi yurt içi satış adet hedeflerini düşürmüşler. Bu aslında evet zor bir dönemdeyiz ve bu bir süre daha devam edecek demenin bir yolu.
Peki piyasadaki uzmanlar, analistler ne diyor? Onların genel görüşü de aslında bu tabloyla paralel. Kısacası diyorlar ki, evet sonuçlar beklentilerin altında, finansal göstergeler zayıflıyor, şirket eski verimliliğinden uzak, ufukta uzun vadeli bir potansiyel olsa da pazarın ne zaman döneceği şu an için büyük bir soru işareti.
Toparlayacak olursak, pazarın açık ara lideri Türk Traktör adeta kusursuz bir fırtınanın ortasında kalmış gibi görünüyor. İç pazar daralıyor, maliyetler artıyor, borçluluk yükseliyor, şirketin temelleri sağlam, bu doğru. Ama herkesin aklındaki o büyük soru hala ortada. Bu fırtına ne zaman dinecek ve fırtına dindiğinde şirket yola devam etmeye ne kadar hazır olacak?